Buluşuruz. Sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerde buluşuruz. Rüzgar savursun saçını. Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklar.
Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, sonbahar kış efsane bir elbise modeliyle, yeni sezon elbise modeliyle daha karşınızdayım. Hemen şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Severek giydiğim ve enerjisi duruşuna, kalıbına bayıldığım bir elbise olmuş. Hemen detaylandırmak istiyorum sizlere. Fitilli bir kumaşı vardır, dokulu bir kumaştır. Ribanası mevcut olup küçük de bir aksesuarımız mevcuttur hanımlar. Etek ucumuz hareketlidir. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün olmuş. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bu güzel elbiseler için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.